Arkadaşlar çok büyük balık. Çok büyük balık. Ama kazanan ben oldum. Hadi bakalım. Evet dostlar, gerçekten güzel bir gün. Bir tık rüzgarlı ama gayet iyi. Bugün iki tane oltam var. Ee, birisiyle o topladığım kurtları arkadaşlar takıp atacağım. Bekleyeceğim onu suda. İkincisiyle de at çek yapacağım arkadaşlar. Spin. Evet dostlar, birazcık dalga var. Ama muhtemelen beni rahatsız etmeyecektir.
Levrek peşinde trofeleri arıyorum.
Onun dışında hafif rüzgar var. Burada e, burayı se- burayı seviyorum. Burada çünkü farklı açılara bakan noktalarım var. Eğer bir noktada çok fazla dalga veya rüzgar geliyorsa hemen diğer noktaya geçiyorum. Orası beni birazcık koruyor. Yani üç dört tane farklı atış noktam var. Ama en verimlisi şu anda gittiğim arkadaşlar. İlk önce oraya gideceğim. Ardından dalga durumuna göre bir yan tarafa geçeceğim. Çünkü orası bayağı yüksek bir kaya. Orada dalgalara karşı daha korumalıyım. Bakalım, güzel bir gün. Ee, yine de fena değil hiç. Umarım çıkmak istediğimiz kayaya çıkabiliriz arkadaşlar. Biraz sonra görüşürüz. Evet, dalgaları görüyorsunuz arkadaşlar.
Yağmur çamur fark etmez. Levrek varsa yol biter mi? Takıldıysam bir izine, geri dönüşüm yok benim. Sırtımda çanta, gözüm suda, kayalıklar, rüzgar, fırtına. Kimi zaman boş dönerim ama tutkum hep yanımda. Sabah pusunda, gece karanlıkta, her kast bir umut, her vuruş başka. Levrek susmaz, ben de durmam, bu yolun adı macera. Ya levrek peşinde yollarda ben, dalga çağırır duy beni sen. Rüzgar esse de, yıldız sönse de, levrek için dönerim yine. O levrek peşinde tutkudur bu, yağmurda bile içim dolu.
Evet dostlar, görüyorsunuz ee, dalgalar sol taraftan geliyor.
Bu bir kanal değil sadece, bu benim kendi yolumun ruhu.
Benim meram da şu beyaz e, dalgaları gördüğünüz yerin arkasındaki yer.
Levrek peşinde.
Hani bence biraz korunaklı şu anda. Gayet güzel yani koşullar. Rüzgar yine aynı şekilde soldan sağa doğru hafif paralel şekilde esiyor karaya. Bu da iyi çünkü ben e, şu tarafa doğru atacağım. Balıklar orada. Güzel. Ee, az kaldı. Şimdi bu patikadan meraya doğru gideceğim arkadaşlar. Ardından Atışlara başlayacağız. Evet dostlar, atış yapacağım yer tam şurası. Şimdi bu kayalardan iniyorum aşağı doğru. Burada bayağı bir rüzgar kesildi. Çok güzel oldu. Dalga da yok neredeyse. Dalgayı bir önceki kaya kır-, kırıyor arkadaşlar. Güzel bir mera seçimi yapmışım. Bir de şöyle inebilirsek. Evet, inip ben oraya geçeyim. Oradan hemen atışlara başlayalım. Bayağı bir kuş var çevrede. Ee, şu kuşlar dalıyor hemen önüme. Güzel. Yani bence mera hareketli arkadaşlar. Güzel balıklar yakalayacağız. İlk atışta görüşürüz. Dostlar, ilk balığımızı aldık. Bir yere girdi. Hah, evet geliyor. Evet, hadi bakalım. İlk balığımız bir yere girdi şu anda. Biraz kalama sıkayım. Şimdi bir yere girdiğinde arkadaşlar beklemek gerekiyor. Bayağı bir boşluk verip bekliyoruz. Ondan sonra balığı hissettiğimizde hemen asılıyoruz. Şu anda bayağı bir, bir yere girdi. Evet, geliyor. Oo, bayağı büyük balık. Evet arkadaşlar, bayağı büyük balık. Şu anda gelmeye başladı. Muhtemelen bir pollock. Ama boyu fena değil bence. Şu anda kendini artık saldı. Acaba wrasse mı? Çünkü pollock dalmaya çalışırdı. Evet, geliyor. Bakalım. İlk balığımız ne? Evet, gördüğünüz gibi hemen yaklaşınca dalmaya çalışıyor. Yine bir yere girdi, yok. Evet, bir yere girmeye çalışıyor. Oh. Evet arkadaşlar, yoruldum bile. Hadi gel. Rekor bir şey geliyor herhalde. Ah. Hemen saklanıyor. Ah. Hadi bakalım gel. Kaldırdım. Evet, geldi. Bakalım neymiş. Evet, tabii ki pollock arkadaşlar. Boyut bayağı iyi. Hemen şöyle bir alalım. Ah. Gel bakalım oğlum. Evet. Şöyle hayvanı zarar vermeden koyalım şuraya. Hadi bakalım. Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Salınacaksın. Evet dostlar, boy gayet iyi. Gayet iyi bir boy. Bakın nerelere saklanmış. Nasıl yuttun? Bakayım seni. Bayağı iyi yutmuş. Evet, ağzından atabildi. Güzel arkadaşlar, güzel bir boy pollock. Şimdi bununla bir fotoğraf çekileyim. Çünkü videolar çekiyorum, fotoğraf olmuyor. Evet dostlar. Güzel bir pollock. Şimdi bunu salıyoruz. Hadi oğlum, bir daha gelme. Gerçi geri gelsin ya. Bayağı güzel aksiyon yaşattı.
Evet, hayvanı hırpalamadan saldık. Şimdi arkadaşlar, şimdi size burada meranın ne kadar önemli olduğunu, mera seçiminin ne kadar önemli olduğunu anlatacağım. Şimdi normalde bayağı bir atış yaptım burada ben. Daha önce buraya çok geldim. Şimdi dostlar, tüm balıklar şu istikametteki bir kayalık yerde. Buralara atınca neredeyse hiç balık gelmiyor. Yani geliyor ama tek tük. Ama şu tarafa atınca bayağı balık geliyor. Yani şimdi mera seçimi çok önemli. Balıklar belli noktalarda yaşıyor arkadaşlar. Özellikle bazı balıklar. Şimdi tekrar oraya atayım. Yalnız balık bizi yordu ya. Evet. Güzel noktaya attım. Şimdi çökmesini bekleyeceğim iyice. Muhtemelen bir tane daha yakalarız. Evet, aldım. Oo, güzel. Hemen yakında vurdu arkadaşlar. Küçük bir balık vursa onu belki canlı yaparım diye düşünüyorum ama o yine dalmaya başladı. Bu da makara, bu da pardon şey pollock arkadaşlar. Bakalım ama hiç belli olmaz. Pollock da olmayabilir. Evet, pollock. Güzel. Güzel bir boy. Genç bir pollock arkadaşlar şöyle. Bunu da salacağız. Ama ilk önce şurada misafir etmek istiyorum kendisini. Sen burada birazcık takıl. Sonra seni salarız, tamam mı? Evet, bakalım hayvanı. Evet. Evet dostlar. Polloğumuz güzel. Şöyle güzel bir boy. Biraz kanıyor ama herhangi bir şey olmamıştı. Bakalım. Yaşarsa iade. Yaşamazsa fileto yaparız. Bu hayvanın iadesini yapalım arkadaşlar. Kanama geçti. Hayvan yaşamak istiyor. Gel bakalım buraya oğlum. Evet güzel, hadi bakalım. Artık gitti. Hemen kapattım, bir balık daha aldım arkadaşlar. Bakalım bu ne? Bunda boy fena değil. Bayağı güzel savaşıyor. Oo, bu, bu savaşçı çıktı arkadaşlar. Bayağı güzel savaşıyor. Hemen kayaya girmeden bunu da alıp bakalım ne? Oo. Bayağı güzel. Bayağı iyi savaştı. Oo, oo, oo. Çıldırdı arkadaşlar. Çılgın bir balık geliyor. Bekleyeceğim. Bir kayaya girdi. Oradan çıkmasını bekleyeceğim.
Evet arkadaşlar bakın polloklara fırsat verirseniz hemen kaçıyor bakın. Evet şimdi geri kaçmaya başladı, hemen çektim. Şimdi artık fırsat vermem lazım. Evet nerede balık? Ha, burada. Oo, bayağı güzel boy. Gel buraya. Oo, bayağı güzel balıkmış. Oo arkadaşlar. Renkleri, boyu efsane. Şöyle hemen şuraya bırakalım. Sen nereye gittin? Nereden geldin? Evet dostlar. Bakın nasıl parlıyor. Hayvan çok güzel. Hem boy çok güzel. Hem de renkler çok iyi arkadaşlar. Sallama. Oo, çok güzel arkadaşlar. Balık çok iyi. Görüyorsunuz. Hemen bunu da salıyoruz. Güzel. Balık bayağı hızlı. Çok iyi savaşıyorlar arkadaşlar. Yani ben levrek istiyorum ama bu pollokların da savaşması bayağı levrek kadar var. Hatta levrekten daha iyi savaşıyorlar. Evet, dipteyim. Evet, vuruş var. Silikon takmak istiyorum. Belki o... Oh, aldım. Almışım. Evet arkadaşlar, bir balık daha aldık. Hemen oltayı boşa bıraktığım anda balık gelmiş arkadaşlar. Oh, kaybettim. Artık neresinden tuttuysam kaybettim arkadaşlar balığı. Neyse, çok önemli değil. Ama balıkların hepsi orada arkadaşlar. Ee, silikon takmak istiyorum ama bir iki balık daha yakalayalım oradayken balıklar, balık sürüsü. Evet, herhangi bir sorun yok aslında metalimizde. Neyse, tekrar atıyoruz. Hemen bir dalga bizi ıslattı. Biraz daha geri gideceğim çünkü dalgalar büyüdü arkadaşlar biraz.
Evet, muhtemelen alamadık bu sefer. Az kaldı. Oo, vuruş, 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 vuruş aldım. Çok güzel. Şöyle bir tasmayı sağlamlaştırayım. Balıklar yakında arkadaşlar. Oo, çok iyi savaşıyor. Hemen çekmem lazım. Hayır. Yine kaçtı. Nasıl oluyor ya? Sıkıntı da yok aslında. Hemen balıklar yakında. Onun için şöyle yakına atacağım arkadaşlar. Vuruş var bu arada. Evet, aldım. Güzel. Oo, büyük. Hemen hızlıca çekeceğim arkadaşlar. Oo, ne oluyor ya? Üçüncü oldu bu. Evet, yine vuruş var. Arkadaşlar ne oluyor ya? Ben buna farklı bir iğne mi taksam, ne yapsam? Evet dostlar, şöyle bir asist taktım. üç dört tane balık kaybedince. Şöyle dipte bir tekli. Üstte de bir asist var şu anda. Normalde bu sistemle hiç balık kaybetmemiştim. Yani çok az ee, balık kaçabiliyor bu sistemden. Ama niyeyse üç tane arda arda balık kaçırdık. Evet. Devam ediyoruz. Dostlar. Oo! O neydi be? Yapma be. Çok büyük, büyük balıktı ya. Yine çıktı ya. Ben anlamadım. Acaba lider mi koptu ya? Herhalde lider koptu arkadaşlar. Yapma be. Evet değerli dostlar. Kaçan balık gerçekten büyük olur. Çok büyük bir balık. Oltaya vurdu. Ve kesinlikle pollock değildi arkadaşlar. Çünkü polloklar öyle ee, kafa atmadan dümdüz çekmiyor. Kafa atıyor iki üç kere. Ondan sonra dibe dalıyor. Bu hiç dibe dalmadı. Ama liderimiz patladı arkadaşlar. O arada GoPro'nun da hafızası dolmuş. Liderimi yeniledim şimdi. Evet, devam ediyoruz. Acaba meraya başka balıklar mı geldi? Hemen arkadaşlar. Yine metal jigi indirdim. Hadi bakalım.
Herhalde rekorum olacaktı o balığı çekebilseydim. Muhtemelen direkt rekor balığım olurdu. Çok iyiydi arkadaşlar balık. Evet dostlar, şimdi ee, gelgitin yönü değişti şu anda. Şu anda en düşük su seviyesindeyiz tam. Biraz sonra su yükselmeye başlayacak. Onun için tam bu slack water dediğimiz yavaş suda balık verimi biraz azalıyor. Onun için son bir on atıştır balık alamıyorum. Ama biraz sonra tekrar su hareketlenmeye başladığında artacak arkadaşlar. Bekliyoruz. Ee, burada muhtemelen böyle bir, bir saatim falan var. Çünkü bakın dalgalar büyük biraz. Ee, buraya su yükseldiğinde o dalgalar muhtemelen şu anda durduğum yeri ıslatacaktır. Onun için herhalde bir, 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 bir buçuk saatim var. Avlanmaya devam ediyoruz. Evet dostlar, bir tane aldık. Çok büyük bir balık değil. Bakalım ne? Pollock galiba. Ee, şimdi pollock'u yakaladığınızda arkadaşlar ilk önce kafayı sallıyor biraz. Ardından hareket etmiyor. Ondan sonra yaklaşınca dibe dalmaya başlıyor. Şimdi dibe dalmaya başlayacak biraz sonra. Bu biraz küçük herhalde. Bakalım, umarım kaybetmeyiz. Evet, o. Yüzeye çıktı. Niye? Evet, bir pollock ama normal pollock'tan daha farklı bir şekilde yakalamış oldum. Evet, küçük bir pollock arkadaşlar. Güzel, sağlıklı hayvan. Bunu şöyle bir fotoğrafını çekeyim. Evet, gördüğünüz gibi çeneden yakalanmış. Gayet de güzel bir hayvan. Şimdi bunu arkadaşlar salacağım. Oh, düşme, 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 düşme. Salacağım. Nereden salayım? Şuradan, şu kısımdan salalım arkadaşlar. Evet. Balığı şu küçük havuza bırak koyduk arkadaşlar. Biraz sonra burası su yükselecek zaten. O zaman kaçabilir. Evet, görüyorsunuz. Güzel bir hayvan, küçük bir hayvan. Hadi oğlum, buralarda bekle, tamam mı? Ben de arkadaşlar üstümü başımı ıslatmadan buradan kaçayım. Evet dostlar, silikonla bir balık aldık. Muhtemelen bu da pollock. Bakalım ama belli olmaz. Orta suda aldı. Bakalım pollock mu pollock.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Silikonla yine alt çeneden almış. Hemen şuradan bir yere salalım bunu. Evet, güzel bir balık. Üzerinde görüyorsunuz yine parazitler var. Bu balıklara çok parazit geliyor niyeyse. Evet, hadi bakalım Pollock. Evet arkadaşlar, büyük bir balık aldık. Oo. Bayağı iyi bir balık. Hemen hızlıca yukarı çekmeye çalışıyorum. Kalamam çok sıkı. Onun için kalama alamıyor. Oo, gitti. Abi niye kaçırıyorum ya ben balıkları? Evet, kaçırdık. Ama güzel büyük balıklar var. Devam. Aynı yere atıyorum arkadaşlar. Tam bir e, böyle yosunluğun çevresinde aldı. Çünkü yosunlara çarpıyordum. Ardından aldı arkadaşlar. Demek ki yosunların arasında saklanıyordu balık. Zaten normalde polloklar da öyle yapıyor. Evet. Silikon iyi çalışıyor arkadaşlar. Umarım bir yere takmam ama. Biraz kalama açalım. Çünkü kalama çok sıkı. Az önceki balık çok iyiydi. Evet, şimdi biraz daha, yok, biraz daha sıkalım. Güzel. Yok, balık mı var? Yok. Biraz daha kalama sıkalım. Evet, bir balık daha aldık. Bu da çok büyük bir balık değil herhalde arkadaşlar. Yine aynı noktada aldık. Oo, basıyor. Lütfen saklanma, taşın altına girme. Evet, geldi. Evet, bu da bir benzer bir boy. Pollock arkadaşlar. Bugün hep bu boya yakın boylar aldık. Bir tanesi çok iyiydi. Evet. Sakin ol. Oh. Balık düştü. Ama herhalde gel. Sakin ol. Evet, saldık arkadaşlar onu da. Hayvancağız biraz düştü ama yapacak bir şey yok.
Bir sürü var arkadaşlar, pollock sürüsü. Onların arasında aslında levrekler de gezebiliyor. Umarım o levreği alabiliriz. Bayağı da güzel. Bakalım pollock mu acaba, levrek mi? Levreğe de benziyor açıkçası. Aksiyonu. Hadi bakalım. Oo, oo, oo. Dibe çöküyor. Bir de gitti. Hadi kaç oradan. Çok iyi. Arkadaşlar çok büyük balık. Çok büyük balık. Ama kazanan ben oldum. Hadi bakalım. Pollock mu? Evet, pollock. Bayağı güzel boy. Bayağı güzel boy bir pollock arkadaşlar. Şöyle şuradan kendisini çekelim. Evet dostlar, şöyle güzel bir boy pollock aldık yine. Bir elli beş santim altmış santim var. Hemen dudağından yakalanmış. Şimdi bu, bu hayvanı da salacağım. İlk önce bir fotoğraf çekeyim, ondan sonra kendisini salacağım arkadaşlar. Çok güzel balık. Hadi ama devam. Evet dostlar, çok güzel balıktı, saldık. Bir iki kilosu vardı rahat. Gitti mi? Aa, yok daha. Şuraya saldım hemen. Herhalde gitmiş. Bakın. Şu kalamada kalama alıyordu bakın. Ne kadar zor geliyor. Bayağı güzel balıktı arkadaşlar. Kalamamızı açalım birazcık. Poloklar çok iyi savaşıyor. Bayağı keyifli bir balık yakalaması açısından. Ama arkadaşlar ee, tadı yani tadını çok beğenmiyorum açıkçası. Herhangi bir tadı yok zaten. Kuru bir et gibi. Yağsız bir balık. Onun için mangala iyi gitmiyor. Onun için polokları almıyorum arkadaşlar. Geri salıyorum. Ama yakalaması gerçekten zevkli. Evet dostlar. Şöyle güzel bir balık daha yakaladım. Tam da arkadaşlarım gelmişti. Şimdi bunu bir yere koyup arkadaşlarımı yönlendirmem lazım. Dostlar şimdi yer değiştirdik. Ee, az önce şuradaydık. Orada bir önümüze halat geldi. Bütün sahteler o halata takılıyordu. Biz de bir yana geldik. Onur ve Mete kardeşim de burada. Bakalım gelecekmiş ya. Evet dostlar, Mete bir balık aldı. Oo, balık mı acaba? Mete nasıl hissediyor? Çek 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 çek. Polok mu? Çek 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 Mete. Evet, güzel bir polok aldı.
Bakalım şöyle. Alalım. Meteciğim ey maşallah. <laughs> Pollokların ustası Mete.
Evet.
Polloğa fısıldayan adam. Ne yapacağım bunu?
Ne yapsam?
Salacaksın mı?
Şunu yani daha büyük gelir mi emin mi?
Ha?
Emin değilim.
Gelebilir. Bu biraz küçük Mete.
Gelebilir.
İstiyorsan bunu salalım.
Sal, saldım.
Tamam salalım. Oğlum bu nasıl girmiş lan bu balık buraya? <laughs> Bu nasıl girmiş Mete?
<laughs> Şey yaptım aşkım.
Doktor. Balık buraya nasıl girdi lan? Şey de kırılmış. Oha.
Oha.
Ulan bu nasıl oldu bu iş? Neyse Mete, bunu salmak ister misin kendin?
Aa, bunu saldım.
Yoksa ben mi salayım? Al istiyorsan sal. Sen sal.
Nasıl?
Oh, dikkat et.
Oo.
Şu bana oltayı ver.
Ha?
Heh. Suyun, gerçi sen tehlikeli ya Mete. Suya, şimdi suya düşersin falan, ben bunu salayım, tamam mı?
Ha. Okay.
Tebrik ederim Meteciğim. E, arkadaşlar bunu salıyoruz hemen. Büyük değil mi?
Neden şuraya bakıyor?
Aynen doktor, şuradan şu şu kısma doğru at. Var üstünde değil mi Mete de hala? Kaçmadı. Kaçmadı değil mi balık?
Kaçmadı, devam ediyor.
Kaldır oltayı, kaldır oltayı, kaldır. Heh, aferin.
Aa, pol.
Ulan yine aynı boy ya. <laughs> Evet dostlar, yine aynı boy bir polok. Sürü var herhalde. Salıyor mu? Salayım mı?
Sal.
Evet, sal denildi. Sakin ol polok.
Nerede Türk balonumuz ya?
Evet. Güzel.
Sen çıkabilirsin değil mi?
Evet dostlar, şimdi dönüş yoluna geçtik. Biraz rüzgarlı. Şöyle çevireyim kamerayı, rüzgar almasın. Şimdi bir tane levrek olacağını düşündüğüm bir mera var. Oraya gideceğim. Su yükseliyor ama düşük suda daha güzel bir mera normalde. Bakalım. Biraz sonra birlikte keşfedeceğiz.
Levrek peşinde heyecan dolu bir macera. Masmavi denizde keyfe dalan.